Şehrim.
Şehremini. Dönelim. Evet, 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 evet. Devam. Evet. Orada arabayı gördük. Devam et bakalım. Evet. Gidelim böyle şimdi. Böyle bir sokağa girdin.
Hı hı.
Peki nasıl çıkacaksın? Dur. Dur.
Geri geri çıkmak zorunda kalacağım.
Geri geri bu kadar yol gitmektense ben olsam arabayı burada döndürürüm.
Ama nasıl gideceğim?
Öyle geri giderim.
Arabayı mı döndüreyim?
Evet, arabayı döndüreceğiz. Nasıl döndüreceğiz? Şimdi arkada bir boşluk var, gördün mü?
Evet, park alanı gibi.
Oraya doğru yaklaşayım. Nerede o boşluk? Sağ tarafta. Yavaş yavaş sağa gelirim değil mi? Hadi bakalım.
Tam kırmıyorum o zaman, yavaş yavaş kırıyorum.
Tam çevirirsen sol taraftaki kaldırıma araban değecek. Evet. Böyle değişik bir şey. Evet, sağa yaklaştır kendini iyice. Yavaş yavaş gelsin, gelsin. Evet, güzel. Geldikçe de topla kendini içeriye, ters yöne doğru. Evet. Evet. İyice topla, iyice. Kaldırıma çarpmasına müsaade etme arabanın. Evet. Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi buradan nasıl döneriz? Bir düşünün bakalım. Nasıl döneriz biz buradan? Bu araba nasıl döner buradan?
Buradan nasıl döner? Biraz ileri gideriz. Tekrar geri geri arkamızı veririz.
Tamam, yapalım bakalım. İzliyorum ben sizi. Evet. Sonuna kadar kullanın bu hakkı. Yani solu, ileriyi sonuna kadar, en son noktaya kadar kullan.
Herhalde son noktası şu an.
Evet. Anlamak için kaldırıma lastiği değdirebilirim. Sollu gittiysek evet. Ters açı sağlı geri geliriz. Çok güzel. Evet. Minik minik kaldırma. Evet, değdirdim.
Tam sola kırarım.
Evet, yine sol.
İleri alırım.
Evet. Evet, evet. Burada tek el yorulabilir.
Evet.
İki el kullanılabilir ama her zaman açılar sonuna kadar gideceksiniz. Yani kaldırma tam sağ, tam sol. Tamamen sağ, tamamen sol. Yani burada yarı çevireyim falan öyle bir şey değil. Burası o değil. Evet. Durduğunuz yerde tam çeviriyorsunuz, sonra hareket ediyorsunuz. Evet. Evet. Sonuna kadar bu kullanın. Daha yavaş. Öyle, evet. Evet, tam sağ. Bayağı yorucu bir iş. Evet.
Evet.
Olacak yani bu. Her dakika yaptığımız bir şey değil. Böyle çıkmaz bir sokağa girdiniz. Ne yapacaksınız? En güzeli çok uzun geri gelmektense, çünkü çok dar. Arabayı döndürün gidelim. Evet. Böyle dar yerlerde fren desteksiz çıkılmaz. Evet.
Şurada kapı var.
Evet. Devam edelim. Çok çevirmeyin. Arabada var orada. Evet. Önünüze odaklanın. Yola. Yapacağınıza odaklanın. Nesnelere odaklanırsanız o nesneye yaklaşırsınız. Ya da diğer tarafa yaklaşırsınız. Evet, açı oluştur soldan. Çok dar çünkü. Soldan açı oluşturacaksın. Evet. Hızlı hızlı çevireceksin. Hızlı hızlı. Evet. Olmadı.
Olmadı.
Evet efendim. Sağlı ileri gittik. Eğer çevirmeden gelirseniz olduğunuz gibi geri gelirsiniz. O yüzden ne yapıyorsunuz?
Şimdi çevirmeyeyim mi yani?
Şimdi sağlı gittik.
Tamam.
Olmadı değil mi?
Hı hı.
Ne yapmamız lazım? Az önce yaptık ya.
Aynen.
Ters mantıkla geri geleceğiz.
Ters. Evet.
Tam solla geri. Evet. Tamam. Gidin ve çevirin. Küçük küçük gidin ve çevirin. Çevirin, çevirin, çevirin.
Gene.